Yani aşkım her sabah da simit ayran aşarını ilk defa duydum, bilmiyorum.
Ama ne yapayım hayatım? Sabah sabah kokusu burnuma geliyor.
İyi çocuğumuz susam kokmasın da.
Oğlumun senin gibi babası olacağı için çok mutluyum.
O nereden çıktı şimdi?
Ben hiç babamı tanımadım. Yüzü nasıldı? Nasıl biriydi bilmiyorum hiç.
E tanıyorsun ya, yüzünü de biliyorsun. Böyle elinde sopa olan, dur bak şimdi sana bir şey yapacağım deyip birden sinirlenen, bağıran, çağıran. He? Sert mizaçlı ama kalbi yumuşacık bir adam.
Hayatım ben Yaman babadan bahsetmiyorum ki. Onun yeri ayrı. O benim canım, kanım, öz babam gibi. Ben gerçek babamdan bahsediyorum. Beni terk edip giden.
Boş ver, düşünme bunları.
Onu görsem tek bir soru sorardım.
Ne sorardın?
Beni neden hiç sevmedin?
Fırat, senin bu durumdan haberin vardı değil mi? Biliyordun gerçeği.
Maçı erteliyorum. Güneş ne isterse o olacak. Olur mu canım? Fırat'ın yakını benim de yakınım sayılır. Güneş, dedeyi özlemedin mi? Güneş kazandı.
Derviş dede.
Güneş!
Babam geldi.
Dedeye sarılmak yok mu? Aa, harika. Bakıyorum alıştın artık dede demeye. Biliyor musun? Ben babalığımı yaşayamadım doğru dürüst. Ama sayende dedeliğimi yaşayacağım.
Babamlar aşağıda, gidelim mi?
O zaman gidelim. Hadi.
Fırat, Derviş'in eşinin babası olduğunu biliyordun değil mi? Fırat konuşur musun lütfen? Biliyor muydun, bilmiyor muydun? Bir şey söyle.
Hayır. İnan bilmiyordum Suna, inan. Böyle bir şey nasıl olabilir? Yaman Hoca.
Aladağlı'yla savaşmamızın bir tek yolu var. Onun yanında ve yakınında olmak. Aladağlı'nın teklifini kabul edeceksin Kafkas. Evet, sen bu maçı kaybedeceksin. Ama Aladağlı'nın güvenini kazanacaksın.
Yaman Hoca biliyordu. Yaman Hoca her şeyi biliyordu. Bu yüzden beni gönderdi bu eve.
Tamam Fırat, iyi misin? Fırat.
Baba bak.
Gel oğlum buraya. Gel şöyle.
Fırat iyi misin? Güneş ısrar etti Suna abla kalsın diye. Ben de sizle görüşmeden bir şey söylemek istemedim. Sen iyi misin?
İyiyim.
Bir sorun yok değil mi?
Yok. Suna Hanım'la bir şey konuşuyorduk. Yemeğe çıkacaktık.
Tamam. Siz yemeğe çıkın. Biz sizi evde bekleriz. Öyle değil mi Güneş?
Yok, Güneş de bizimle gelecek. Sağlığıyla ilgili konuşmamız gerekenler var.
Umarım kötü bir şey yoktur.
Yo hayır. Süreçle ilgili konuşacaktık. Zaten önceden verilmiş sözümüz vardı. Bugüne kısmetmiş.
Çocuklara söyleyeyim, masa ayarlasınlar. Hep beraber oturur, yemek yer, konuşuruz. Beraber yaşıyoruz çünkü. Benim de öğrenmem gereken, özen göstermem gereken bazı şeyler vardır. Hastalığın seyri hakkında.
Biz yer ayırttık. Bir şey olursa ben sizi haberdar ederim. Hadi çıkalım artık. Hadi oğlum çantanı da alalım. Montunu da giy inşallah. Hadi.
İyi günler.